Sayın Bakanım, Teknofest iki bin yirmi bir büyük heyecanla başladı. Büyük bir yoğunluk vardı. Yüksek teknoloji ürünler burada tanıtıldı. Belki aralarında yeni bir Selçuk Bayraktar da vardı. Ee, bununla ilgili genel anlamda e, Teknofest'i değerlendirebilir misiniz?
E, tabii Teknofest e, Eylül ayını teknoloji ayına dönüştürmek için yaptığımız gerçekten muhteşem bir etkinlik. iki bin on sekiz yılında e, başladığımızda e, biz bir ilginin olacağını bekliyorduk ama gerçekten bu kadar ilginin olacağını, hem başvuruların hem de vatandaşlarımızın teveccühünün böyle katlanarak artacağını düşünmüyorduk. Teknofest e, şu anda dünyanın bir numaralı, numaralı uzay havacılık ve teknoloji festivali. Biliyorsunuz iki ayaktan oluşuyor. Bunun bir tanesi teknoloji yarışmaları dediğimiz geleceğin trendlerine yönelik e, gençlere e, dönük yarışmalar. İkincisi de işte bugün Atatürk Havalimanı'nda yaptığımız gibi havacılık gösterileri, yerli ve milli ürünlerin sergilenmesi, çocuklara dönük e, teknolojik atölye faaliyetlerinin yapıldığı e, bir festival. E, gerçekten biz e, hem ilgiden memnunuz, hem çocuklarımızın gözlerindeki o heyecanı, o ışığı görmekten memnunuz. Biliyorsunuz e, en önemli yatırım insana yapılan yatırımdır. Biz Türkiye'yi milli teknoloji hamlesi vizyonunda, e, ışığında sadece teknolojiyi kullanan bir ülke değil, teknolojiyi geliştiren, üreten ve ihraç eden bir ülke konumuna getirmek istiyoruz. Bunu yapmanın yolu da insana yatırım yapmaktan geçiyor. İşte biz de Teknofest'le hem çocuklarımızı teknoloji yarışmalarıyla geleceğin trendlerine hazırlıyoruz ama aynı zamanda hem çocukları, gençleri hem de ailelerini burada misafir ederek Türkiye'nin neler başarabildiğini onlara gösteriyoruz. İşte Türkiye'de neler başardığını gören, o özgüveni yakalayan gençler de elbette ileride çok daha büyük işlere imza atacaklar. Eğer Türkiye bir başarı hikayesi yazacaksa o gençlerimiz sayesinde yazacak. Zaten yarışmaları izlediğinizde hayran kalıyorsunuz. Ee, yani insansız sualtı sistemleri yarışmasında Cağaloğlu Anadolu Lisesi takımı beni hayretler içerisinde bıraktı. Yani yaptıkları robot, yazdıkları algoritmalar, oyunun içerisinde kuralları değiştirdik, kalenin yerini değiştirdik. Gene otonom bir şekilde o araç gitti yerini buldu. Bunlar daha lise öğrencileri. Yani onları gördüğümüzde gerçekten biz e, geleceğimiz adına kendimizi güvende hissediyoruz. Biz e, Teknofest'i büyüterek devam ettireceğiz. Hem paydaşlarımızı arttıracağız, hem teknoloji yarışmalarının çeşitlerini ve sayısını arttıracağız. Aynı zamanda bunu bir uluslararası organizasyon haline getireceğiz. Uluslararası bir marka haline getireceğiz.
Ee, büyümenin öncü göstergesi biliyorsunuz sanayi üretiminden geçiyor. Sanayi üretimi de oldukça güçlü gelmeye başladı. Türkiye'nin büyümesi de zaten ikinci çeyrekte oldukça yüksek. O E C D'de de ikinci sıraya yerleştik. Dünyanın en çok büyüyen ülkelerinden birisi olduk. Ee, işte motorlar olsun, savunma sanayi olsun, İHA'larımız, SİHA'larımız olsun ihracata destek veriyor. Büyümeyi hangi şekilde değerlendiriyorsunuz?
E, tabii e, Türkiye şu anda çok sağlıklı bir şekilde büyüyor diyebiliriz. Çünkü büyümenin alt kalemlerine baktığımızda ihracattan gelen büyük bir pay var, yatırımlardan gelen büyük bir pay var. Söylediğiniz gibi sanayi üretimi ciddi bir şekilde devam ediyor. E, firmalarımızın siparişlerine baktığımızda yurt dışı talebin kesilmediğini görüyoruz. Dolayısıyla Türkiye üreterek büyüyor diyebiliriz. Tabii üreterek büyümek önemli ama ürettiğiniz ürünlerin katma değeri ve teknolojik seviyeleri de çok önemli. İşte biz aslında e, Türkiye'yi daha katma değerli ürünler üreten, daha verimli üretim yapabilen ve e, tabii ki yüksek teknolojili ürünler üretip ihraç edebilen bir ülke konumuna getirmek istiyoruz. İşte e, son dönemde savunma sanayinde yakaladığımız başarının aslında örneklerini sivil alanlardaki sanayide de görebiliyoruz. Ülkemiz e, bu sene inşallah bir aksilik olmazsa iki yüz on milyar doların üstünde ihracatı yakalayacak e, bir ülke konumuna gelecek.
Şu anda iki yüz on biri yakaladık. Cumhurbaşkanımız açıkladı. Evet. Ee, daha da yükselmesini bekler misiniz?
E, tabii bu on iki aylık ihracat, bir yıllık ihracata bakmamız lazım. E, benim beklentilerim e, bundan aşağı düşmeyeceği yönünde ama tabii ki bu bir tahminden ibaret. Ama öncü göstergeler bunun devam edeceğini gösteriyor. E, tabii ki bu rakam ciddi bir rakam. Tabii pandemi döneminde ülkemiz e, çok stratejik bir konuma geldi. Özellikle uzak doğuda daha güvensiz e, tedarikçilerle çalışan global markalar kendilerine yeni partnerler, yeni ortaklar arıyorlar, yeni tedarikçiler alıyorlar. Ve Türkiye bu manada öne çıkan bir ülke olarak karşımızda duruyor. Biz pandemi döneminde dahi aldığımız tedbirlerle üretimin durmasını engelledik. Firmalarımız siparişlerini yetiştirebildiler. Uzak doğudaki ülkeler telefona dahi bakmazken bizim e, ülkemizde firmalar siparişlerini hazırladılar. Ulaştırmak için lojistik her türlü imkanı kullandılar ve lojistik maliyetlerdeki artışlar, e, Avrupa Birliği'nin en büyük ihracat pazarımız konumuna baktığımızda, Amerika'da yükselen ihracat e, kalemlerimize baktığımızda e, Türkiye doğru yolda ilerliyor diyebiliriz. Pandemi dönemini biz bu manada üretim açısından e, bir e, şans olarak görmemiz lazım. Madem global markalar E, yeni tedarikçiler arıyorlar. Bizim de o manada kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. E, gündelik kazançlarla değil. Bundan sonra, e, on yıllık, on beş yıllık sözleşmelerle ciddi, e, ihracat, e, anlaşmalarıyla yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Firmalarımızda bu şuur var. E, ve yüksek teknoloji geliştiren işlerde de Ar-Ge'ye yaptığımız yatırımlar sayesinde firmalarımız bunun farkındalığı içerisinde inovasyona yatırım yapıyorlar, Ar-Ge'ye yatırım yapıyorlar ve bu sayede de çok daha katma değerli ürünler, e, geliştirip satabiliyorlar. İnşallah önümüzdeki dönemde Türkiye ekonomisi aynı sağlıklı şekilde büyümeye devam edecek.
Ee, yerli aşıya geldiğimizde siz yerli aşı olmuştunuz. Antikor seviyesi testi yaptırdınız mı? Ya da hangi aşamada, ne zaman insanlarımız yerli aşıyı vurulabilecekler?
Tabii biliyorsunuz şu anda gündemde olan iki tane, e, yerli aşı çalışması var. Faz aşamasına geçmiş, insan deneyleri devam eden. Bir tanesi Turkovac inaktif aşı adayı. Orada, e, faz üç çalışmaları şu anda devam ediyor. Bir de benim gönüllüsü olduğum V L P aşısı, virüs benzeri parçacıklara dayalı oldukça inovatif protein temelli bir aşı çeşidi. E, ben elbette, e, aşımı olduktan sonra antikor ölçümleri yaptım. E, tabii burada, e, bunları açıklamak aslında, e, aşı gönüllüsü olmayla, e, etik kurallarıyla bağdaşmıyor. Bir sayı verme durumu yok ama, e, herhangi bir sıkıntı yok. Çalışmalarımız, e, başarılı bir şekilde devam ediyor. Faz iki, e, inşallah yakın zamanda, e, neticelenirse Sağlık Bakanlığımızın öncülüğünde biz V L P aşısında da, e, faz üçe geçmek ve daha sonra acil kullanım onayı almak istiyoruz. Faz üç aşamasında Sağlık Bakanlığımız, T İ T C K, TÜSEB'le birlikte inşallah bu aşıyı da, e, yeni bir teknoloji olarak hem Türkiye'nin hem de insanlığın, e, e, hizmetine sunacaktır diye düşünüyorum.
TOGG'a geldiğimizde TOGG'la ilgili yeni bir gelişme var mı? iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde satışa çıkacak diye söyleniyordu.
Satışa çıkacak demedik. iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde seri üretim bandından inecek dedik.
Seri üretimi.
Şu anda, e, iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde, e, banttan indirilmek üzere bütün çalışmalar devam ediyor. Fabrika inşaatları devam ediyor. Tabii piyasaya sunmak biraz pazarlamayla ilgili bir husus ama, e, iki bin on dokuz yılının sonunda söz verdiğimiz gibi, e, fabrika inşaatı şu anda çok hızlı bir şekilde devam ediyor. İnşallah Türkiye'nin otomobili iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde seri üretim bandından çıkacak.
bir milyon yazılımcı konusunda düşünceleriniz nelerdir? Hangi aşamada meyvelerini alabildik mi?
E, tabii yazılım hususu e, önemli bir husus. Türkiye'de ciddi bir yazılımcı açığı var. E, biz burada hem e, B T K ile, yani Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile, hem Hazine ve Maliye Bakanlığı ile, hem de biz bakanlık olarak farklı farklı programlar e, geliştirdik ve uyguluyoruz. Burada amaç kendi yazılımcı e, sayımızı arttırabilmek. E, Türkiye'de özellikle uluslararası standartlarda yazılımcılar çıkarabilmek. E, dediğim gibi çok farklı programlar uygulanıyor. Biz Hazine e, ve Maliye Bakanlığı'yla e, dirsek teması içerisindeyiz. Ulaştırma Bakanlığı'yla dirsek teması içerisindeyiz. Bizim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak uyguladığımız yenilikçi metotlar var. Geçen gün açılışını yaptık. Yeni nesil kodlama okulu diyebileceğimiz Ekol kırk iki diye bir yazılım okulu açtık. Burada öğrenciler oyunlaştırılmış e, proje bazlı bir öğrenme metoduyla hiçbir öğretmen olmadan kendi öğrenciler birbirlerinden öğrenerek ve tamamen bilgisayarla etkileşim halinde yazılımcılık öğreniyorlar ve çok başarılı e, sonuçlar elde ediliyor. Ekol kırk iki mezunlarının e, üç yıllık e, okul sonrasında yüzde yüzünün işe girdiğini yurt dışında biliyoruz. Yurt dışındaki örnekleri çok başarılı. Ee, İnşallah biz Türkiye'de de bu tip okulları yaygınlaştırmak istiyoruz. Açık kaynak kod platformunu oluşturduk. Burada da açık kaynak kodlu yazılımlarla e, Türkiye'de hem e, kendi milli yazılımlarımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda yazılımcı sayımızı arttırmaya çalışıyoruz. İnşallah e, yazılımcı e, sayımızı önümüzdeki dönemde bu tip e, farklı uygulamalarla arttırmış olacağız.